Sofra tasarım sanatı dünya tarihinde saray gelenekleriyle gelişmiş, günümüze kadar gelmiştir. İşte KM Home Collection olarak bugün tarihimizin çok önemli bir sarayında, Çırağan Sarayı'ndayız. %100 Türk keteniyle ürettiğimiz Osmanlı serimizle dünyaya tarihimizi, geleneklerimizi ve göreneklerimizi anlatacağız. Osmanlı lale ve karanfil motifleriyle işlediğimiz Amerikan servis ve peçetelerimiz ile sizler de saraylara layık sofralar hazırlayabilirsiniz. Gelelim Osmanlı temalı soframızın detaylarına. Bir sofrayı hazırlarken öne hangi detayı çıkarmak istiyorsak o detayı tamamlayacak aksesuarlarla soframızı desteklememiz gerekiyor. Bu sofrada temamız Osmanlı döneminde kullanılan lale ve karanfil motifleri. İşte bu nedenle masa çiçeğimiz lale ve karanfillerden oluşuyor. Saray aksesuarlarında sıkça kullanılan altın varak detaylar gerek mumluklarla gerekse çiçeklerimizi yerleştirdiğimiz çanaklarla desteklenmiş. KM Home Collection'dan Osmanlı tarzı lale ve karanfil motifli keten Amerikan servis ve peçeteler sofranın temel yapı taşını oluşturuyor. Varak mumlar sofranın görkemine zarafet katıyor. Bir sofrada peçeteyi nasıl yerleştirdiğiniz sofranın yaratıcılığına her zaman büyük katkı sağlar. Yine aksesuarları birbiriyle nasıl kombinlediğiniz kreatifliğinizin en büyük göstergesidir. Sofrada kullanacağınız örtü, peçete ve Amerikan servislerin kalitesi ise sofranıza asalet katar. Haydi KM Home Collection ürünleriyle saraylara layık sofralara hep birlikte.